Şanlıurfa'da güvenlik birimlerimizin suçla ve suçluyla mücadelesi kararlılıkla devam ediyor. Özellikle silah kaçakçılığı en çok üzerinde durduğumuz ve silah kullanımı en çok ihtimam gösterdiğimiz suç olaylarının önlenmesi bakımından da ehemmiyet taşıyan en önemli unsurlardan biri. Bugün sabaha karşı Viranşehir ilçemizde İlçe Jandarma Komutanlığımız, İl Jandarma Komutanlığımızın ilgili birimlerinin destekleriyle planlı bir faaliyet gerçekleştirdi ve bu başarılı operasyon sonucunda bugün burada gördüğünüz silahlar ele geçirildi. Bunların beş adet uzun namlulu silah, on adet ruhsatsız tabanca, on iki adet de av tüfeğinden oluştuğunu ve yirmi iki kişinin gözaltına alındığını belirtmek istiyorum. İlçe jandarmamızı, il jandarmamızı, kaymakamımızı, burada bu operasyonu koordine eden yine Cumhuriyet Başsavcımızı tebrik ediyorum ve Viranşehir ilçemiz bu mücadelenin, bu etkili caydırıcı faaliyetlerin başarıyla sürdürüldüğü bir ilçemiz. Bu itibarla baktığımızda iki bin yirmi dört yılı başından bu yana, yani yaklaşık on üç aylık sürede otuz yedi planlı operasyon yapılmıştır silah kaçakçılığına yönelik. yüz seksen bir kişinin yakalandığı bu çalışmalarda altmış sekiz tutuklama gerçekleşmiştir. Yüksek bir oran ve bu çalışmalar neticesinde kırk yedi uzun namlulu silah, yüz yetmiş bir tabanca, elli yedi av tüfeği ele geçirilmiştir. Emniyet ve jandarma birimlerimiz Şanlıurfa'nın bir huzur şehri olarak seviyesinin, standardının daha da yükseltilmesi için sahada boşluk bırakmadan çalışmalarını sürdürüyor. Silah, narkotik, uyuşturucu, her tür suç ve suç unsuru, düzensiz göç ve terör unsurlarıyla mücadelemiz kesintisiz olarak devam edecek. Bu çalışmaları özveriyle sahada gerçekleştiren, vatandaşımıza güven ve huzur ortamı sağlayan bütün personelimizi, jandarmamızın, emniyetimizin kıymetli personelini ve kolluk birim amirlerimizi, mülki idare amirlerimizi kutluyorum. Bu operasyonun da Viranşehir ilçemize gerçekleştirdiğimiz e, ilçe programı ziyareti kapsamında e, güzel bir ortam olarak burada görmekteyiz ve İlçe Jandarma Komutanlığımızı şu anda ziyaret ediyoruz. Bu tablonun bu işi yapanları, bunu meslek haline getirenleri ibretle buraya gözlerini çevirip bir e, ders almalarını ben özellikle tavsiye ediyorum. Onlara fırsat vermeyeceğiz ve bu tür oluşumların, bu tür suç unsurlarının her zaman peşinde olacağız. Onları yakalayacağız, adalete teslim edeceğiz.